Öğretmenim benim sorum.
Evet, bekleyin. Ee,
Öğretmenim isteyenler e, hece yazacak.
evet, şimdi hece yazacağız.
İsteyenler mi?
Hayır, isteyenler olur mu? Derste isteyen durumu diye bir şey olur mu? Hepimiz birlikte yazacağız. Tamam mı?
Tamam öğretmenim. Dün öyle yapmıştık da.
Yok.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ç sesiyle ilgili hece okuma ve yazma çalışmaları yapacağız. Dikkatle izleyin. E, A, I, O, U, Ü, Ö, I seslerinin yanına ç sesini yazıp okuyalım. E, Ç, E, Ç, E, Ç, E, Ç, H, H.
Evet. H. H. Bir tane H yazıyoruz. H. H. İkincisi
A, Ç, A, Ç, A, Ç, A, Ç, aç, aç.
Evet. İkincisi aç. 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 Üçüncüsü
İ, Ç, İ, Ç, İ, Ç, İ, Ç, İç, İ, Ç.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Üçüncüsü. Efendim?
Öğretmenim, Ü'ye gelince üç oluyor. Bir A, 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 kelime ama A, A, rakam.
Tamam. Tamam. Evet. Rakam olarak.
Rakam yazıyla yazabiliyoruz.
Tamam. Evet. Üç.
Üçü.
Evet. Doğru. Evet. Dördüncüsü.
O, Ç, O, Ç, O, Ç, O, Ç, Oç, Oç.
Evet. Dördüncüsü oç. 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 Oç.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
Şey, oç, çığlık koyarsak koç olur.
Evet.
Benim burcum da koç.
Oçun. Senin burcun koç mu? <laughs> O da iyi.
Evet.
Evet. Oç. Başına k koyarsak koç olur. Evet.
Benim burcum da koç.
Tamam. Güzel. Evet. Beşincisine devam ediyoruz.
U, Ç, U, Ç, U, Ç, U, Ç, Uç, uç.
Evet. Beşincisi uç. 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 Uç.
Evet. Devam ediyoruz. Altıncı.
Ü, Ç, Ü, Ç, Ü, Ç, Ü, Ç, üç, üç.
Evet. Üç. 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 Yedinci.
Ö, Ç, Ö, Ç, Ö, Ç, Ö, Ç, üç, üç.
Evet. Yedinci.
Öğretmenim.
Üç.
Böyle öç, öç değil güç geliyor benim aklıma.
Evet. Başına g koyarsak evet göç olur. Evet. Üç. Üç. Son hecemiz.
I, Ç, I, Ç, I, Ç, I, Ç, üç, üç.
Evet. Son hecemiz üç. Üç. Evet. Poyraz. Evet. Aferin Poyraz. Ayaz. Aferin Ayaz. Teşekkür ettim. Enfel. Aferin Enfel. Cemre. Evet Cemre. Evet. Kamera gitti. Evet şimdi gördüm. Sen ne yazdın? Cemre sonunda cümle yazmışsın. Ulaş. Aferin Ulaş.
Sesleniyor.
Cemre evet yazdığın cümleyi okur musun?
Evet Toprak, yaklaştırır mısın? Evet. Aferin Toprak. Adını da soyadını da yazmışsın.
Öğretmenim
Evet. Su. Ee, aferin Su. Sen ne yazdın en sona Su?
Öğretmenim resim yapacağım mı?
Yok oğlum. Evet. Rüzgar.
Anne, anne ağzını aç.
Evet tamam. Ama orada bir yumuşak G olacak. Onu daha öğrenmedik. Normal. Tamam. Eksik bir harfim var. Evet. Rüzgar aferin. Mira. Aferin Mira. Deniz Mira. Aferin Deniz Mira. Gökçe. Aferin Gökçe. Deniz. Aferin Deniz. Çok güzel. Sonuna bir kelime yazmışsın. Hasan.
Havuç.
Evet. Hasan. Aferin Hasan. Irmak. Hasan, e, kameraya yaptığın hareketlere çok dikkat et. Tamam mı oğlum? Bak hiç yakışık almıyor bu, bu tür davranışları. Anlaşıldı mı Hasan? Bak dersteyiz. Yaptığın hiç doğru değildi yani. Evet Irmak. Aferin Irmak. Evet sen ne yazdın Irmak sonuna?
En
Evet bir cümle yazmışsın. Aferin.
Anne, ekmek al.
Evet. Ee, Bilgin Deniz biraz yukarı kaldırır mısın? Aferin Bilgin Deniz. Teşekkür ettim. Eymen Ege. Aferin Eymen Ege. Çok güzel. Aslenida. Aferin Aslenida. Sen ne yazdın en sona?
Ela, iki, A.
Tamam. Çok güzel. Hı hı, evet gördüm. Evet.
Öğretmenim gösteremez çıkabilir miyim?
Hayır bitmedi. Daha dur. Evet. Bir hece daha yazacağız. Hadi bakalım onu da yazalım. Hadi bakalım. Başlatıyorum.
Ç sesinin yanına
Öğretmenim şimdi söyleyebilir miyim?
Hadi yazalım ondan sonra Enfer.
E Ç E Ç Ç Ç Ç.
Evet. Ç Ç Ç Ç Ç Ç. Evet, ikincisi. İkincisi.
Ç A Ç A Ça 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 Ça.
Evet, ikincisi ça.
Şimdi ben bakmadan yazdım.
Aferin. Aferin sana. Ça.
Öğretmenim bakmıyorum.
Ça. Çok güzel Hasan. O yüzden doğru yapıyorsun. Evet. Ça. Üçüncüsü.
Öğretmenim onun yanına
İyi koyarsak çay oluyor.
Evet. Evet, üçüncüsü.
Ç İ Ç İ Çi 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 Çi.
Evet. Üçüncüsü çi. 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 Çi.
Öğretmenim, ben aslında bana ekran yok ama ben ek, e, ben her defterime bakıyorum. Ekrana bakmıyorum.
Tamam, çok güzel. Dördüncüsü.
Ç O Ç O Ço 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 Ço.
Evet. Dördüncüsü ço. Ço. Ço.
Koyarsan çok olur.
Evet, aferin Irmak. Sonuna k koyarsak çok olur. Ço. Beşincisi.
Ç, U, Ç, U, Ç, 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 Ç.
Evet. Çu. Çu.
Öğretmenim sonra kur eklersek çukur oluyor.
Evet. Çukur. Evet. Kur eklersek çukur olur. Evet. Evet. Çu.
Öğretmenim, var eklersek çuvalana çuval olur.
Evet. Val eklersek evet çuval olur. Aynen. Aferin. Evet. Altıncısı.
Ç, Ü, Ç, Ü, Ç, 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 Ç.
Evet. Altıncısı çü. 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 Yedincisi.
Ç, Ö, Ç, Ö, Ç, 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 Ç.
Evet.
Öğretmenim koyarsak çöp olur.
Koyarsak çöp olur.
Koyarsak çöp olur.
Evet. Bunu koyarsak çöl oluyor. Evet. Aynen. Çö. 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 Evet. Son hecemiz.
Ç, I, Ç, I, Ç, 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 Ç.
Evet. Son hecemiz çı. Evet. Herkes bakayım. Irmak. Yalnız gösterenler çıkabilir isterseniz. Ders bitti çünkü. Evet. Irmak bakayım. Evet. Aferin Irmak. Hasan. Aferin Hasan. Bilgin Deniz. Evet. Bilgin Deniz aferin. Ne yazdın sonuna bir şey yazmışsın Bilgin Deniz.
Çareli.
Evet, çok güzel, aferin. Evet, Aslanida. Aferin Aslanida. Eymen Ege. Aferin Eymen Ege. Sen ne yazdın sonuna?
Küçük küçük öğretmenim.
Evet, aferin. Ayaz. Aferin oğlum Ayaz. Enfel. Aferin Enfel. Mira. Aferin Mira. Çok güzel. Evet, Deniz Mira.
Öğretmenim.
Aferin Deniz Mira. Deniz Yalçın. Aferin Deniz Yalçın. Çok güzel.
Tamamen bitti mi yoksa mola mı verelim?
Evet, dersimiz tamamen bitti. Evet. Ulaş.
İyi tatiller öğretmenim.
Sağ ol size de çocuklar. Aferin Ulaş. Çok güzel. Rüzgar.
Görüşürüz öğretmenim. İyi tatiller öğretmenim.
Görüşürüz. Evet, iyi tatiller. Rüzgar.
Görüşürüz.
Biraz yukarı kaldırabilir misin? Evet. Aferin Rüzgar. Evet, bakmadıklarım çıkmasın.
İyi
Bakmadıklarım çıkmasın. Evet.
tatiller öğretmenim.
Su. Aferin su. Tamam. Evet su. Tamam. Teşekkür ettim. Toprak. Aferin Toprak. Çok güzel. Cemre.
Öğretmenim bir şey yazmıştım.
Evet. Göremedim onu. Algılamadım. Söyle bakalım.
Öğretmenim.
Cemre. Aferin Cemre. Sen ne yazdın? Evet. Asya kim? Biraz yaklaştır güzel kızım.
İyi tatiller.
Aferin Asya kim? Sana da oğlum. Gökçe. Aferin Gökçe. Evet Asya Ekin, seninkini de gördüm. Teşekkür ettim. Evet çocuklar, kendinize dikkat edin. Birazdan ödevlerinizi yazacağım. İyi tatiller.
İyi tatiller öğretmenim.
İyi tatiller.
Görüşürüz.
Evet. Mahir. Mahir seninki gelmiş.
İyi tatiller öğretmenim.
Aferin Mahir. Aferin sana. Çiçek yazmışsın bir de. Aferin oğlum.
Tatiller.
İyi tatiller.